Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün bakkaldan aldığım çok hoşuma giden bir ürünü sizlerle inceleyeceğiz. Herkes de var mı bilmiyorum ama bu çok hoşuma gitti. Şöyle bir tırtıl anahtarlık şeklinde. Küçük. Sesi aynı değil, büyük. Büyüklerin sesi birazcık daha rahatlatıcıydı. Bunun şu kadar büyüktür oluyor. Onu hepiniz görüyorsunuzdur. Ben de görüyorum. Bakkallarda, oyuncakçılarda, bir yerlerde. Ben gittim bunun en ufağını aldım, anahtarlığını. Sesine bakacak olursak bu sesin birazcık büyüğü vardı ve o daha güzel ses çıkarıyordu. Çanakkale'ye gittim demiştim biliyorsunuz ki. Bir tane kedi var demiştim. Emirhan abime anlatmıştım. Emirhan abim bu oyuncağın büyüğünü ama anahtarlık olmayanı almış kedi için. Oradan gördüm ben de. Hoşuma gitti ses. Ben de alayım dedim. Ben de İstanbul'a geldik. İstanbul'dan aldım bugün. Aldım. Bayağı güzel sesi. Şöyle. Tırtıl işte böyle. Ben eğer ileride kedi alırsam ya da dışarıda falan kedi olursa oynatırım yavru kedileri böyle. Böyle oynatabilirim. Anahtarlık halkasıyla. O da oynar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu tarz tanıtım videolarının devamını gelmesini istiyorsanız video like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.